Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün İslamiyet öncesi kurulan Türk Devletleri adında bir başlık işleyeceğiz. Ve biliyorsunuz İslamiyet öncesi kurulan Türk Devletleri'nin ilk başlığı nedir? Sakalar. Diğer adı nedir? İskitler. İskitler deyince şuna dikkat ediyoruz. Tarihte bilinen ilk Türk boyudur. Dikkat ediyoruz, bu bilgiye önemlidir. Tekrar ediyorum. Tarihte bilinen ilk Türk boyu hangisiymiş? İskitler. Diğer maddemiz Yunanlar tarafından İskit, çok önemli bir bilgidir, dikkat et. Parslar tarafından Saka olarak biliniyor. Arkadaşlar Yunanlar tarafından İskit, Parslar tarafından Saka olarak biliniyor. Ee, hatta şöyle yapalım şunu. Yunanlar tarafından İskit dedik ya. Şuraya zaten İranlar demişiz. İranlar tarafından ne olarak biliniyormuş? Saka olarak biliniyor. En önemli hükümdarları hepinizin bildiği gibi hangisidir? Alper Tunga. Bu hükümdara dikkat ediyoruz, önemlidir. Sınavda çıkabilir. Alper Tunga İranların milli destanı Firdevsi'nin Şehnamesinde ne olarak geçiyor? Afrasiyab olarak geçiyor. Tekrar ediyorum, en önemli hükümdarı Alper Tunga, İranların milli destanı Firdevsi'nin yazmış olduğu Şehname eserinde ne olarak geçiyor? Afrasiyab olarak geçiyor. Bunu K P S S sınavında çıktı arkadaşlar, dikkat edelim. İlk kadın hükümdarları hepimizin çok iyi bildiği bir kadın var. Tomris Hatun. İlk kadın hükümdarlarına biz ne diyoruz? Tomris Hatun. Atı evcilleştiren ilk Türk topluluğu hangisidir? Tabii ki İskitlerdir. İskitler atı evcilleştirdi ve ata daha rahat binmek için ne yaptılar? Pantolon, dikkat ediyoruz bu bilgiye, ceket, kemer tekniğini ilk kez kullanan kimdir? İskitlerdir. Biliyorsunuz at için en uygun kıyafetler hangisidir? Pantolon, ceket ve kemerdir. Ve bunun ilk örneklerini kim verdi? Tabii ki İskit verdi. Arkadaşlar biliyorsunuz günümüzde altın ve gümüş şu anda modern bir yapıya sahiptir. Altın ve gümüş işlemeciliğinden dolayı İskitlere biz ne demişiz? Bozkır'ın kuyumcuları demişiz. Çok önemli bir bilgidir, dikkat ediyoruz. Tekrar ediyorum. Altın ve gümüş işlemeciliğinden dolayı İskitler Bozkır'ın kuyumcuları olarak biliniyor. Başka ordularında kadın savaşçılar var. Biz onlara ne diyoruz? Amazon savaşçıları diyoruz. Dikkat edelim. Bu bilgi önemlidir. Sınavda çıkabilir. Ordularında Amazon denilen kadın savaşçıları var. Bunların çok önemli destanları vardır. Birisi tabii ki biliyorsunuz Alper Tunga destanı.
Diğeri de arkadaşlar destanları vardır. Biri Alper Tunga destanı, diğeri de hepinizin çok iyi bildiği Şu destanıdır. Dikkat ediyoruz destanlara. Biri Alper Tunga destanı, diğeri de hangisi? Şu destanıdır. Gelelim. Aristo tarafından bunlar üstün cengaver kavimler olarak biliniyor. Yazalım. Aristo bunlara ne demiştir? Üstün cengaver kavim demiştir. Devam edelim. İlk kez balbal örneklerini veren kimdir? Yine İskitlerdir. Balbal hepinizin bildiği arkadaşlar, hükümdarımız günlük hayattayken kaç tane düşman askeri öldürmüşse onun adına dikilen mezar taşlara biz ne diyorduk? Balbal diyorduk. Balbal ahiret inancını gösteriyor. Dikkat ediyoruz. Çünkü hükümdarımız öldüğü zaman onun esirleri olarak, onun yardımcıları ya da köleleri olarak öbür dünyada hükümdarımıza hizmet edeceği anlayışı vardır. O yüzden ahiret inancının göstergesidir. Devam edelim. Not demişiz. Çok önemli bir nottan bahsedeceğim. Günümüzde Rusya Federasyonu'na bağlı, dikkat ediyoruz. Günümüzde Rusya Federasyonu'na bağlı özerk olarak yaşayan, evet cevapları alalım. Özerk olarak yaşayan kimlerin ataları olarak biliniyor? Yakut Türklerinin ataları olarak biliniyor. Tekrar ediyorum, çok önemli bir bilgidir. Rusya Federasyonu'nda, Rusya Federasyonu'na bağlı olarak özerk olarak yaşayan Yakut Türklerinin ataları olarak kabul ediliyor. Bir sonraki başlığımızda devam edelim. Diğer başlığımız Asya Hun Devleti. Asya Hun Devleti deyince arkadaşlar bilmemiz gereken ilk madde şudur. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Bakın tekrar ediyorum. Asya Hun Devleti'nin özelliği nedir? Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. İskitlerle karıştırmıyoruz. İskitler deyince tarihte bilinen ilk Türk topluluğuydu ama Asya Hun Devleti deyince tarihte bilinen ilk Türk devleti diyeceğiz. Devam edelim. Devletin kurucusu hepinizin bildiği gibi bizde meşhur bir sanatçı vardır, Teoman. Devletin kurucusu kimmiş? Teoman'mış. İlk devletin başkenti neresi? Türkler için kutsal başkent olarak kabul edilen Ötüken'di. Ötüken bugünkü Moğolistan sınırları içerisinde kalan bir yerdir ve devletin kutsal başkent olarak kabul ettiği yer neresi? Ötüken'dir. Bu devlet en parlak dönemini hepinizin bildiği gibi Metehan döneminde yaşadı. Metehan Türkleri ilk kez tek çatı altında topladı ve yirmi altı Türk boyunu ilk kez tek çatı altında toplayan ilk uygarlıktır. Türkleri tek çatı altında toplayan ilk devletimiz hangisi? Asya Hun Devleti. Bu dönemde Çinlilerle sürekli mücadelemiz var. Çinlilerle sürekli mücadele yapmamızın nedeni şudur: İpek Yolu hakimiyeti için. İpek Yolu dediğimiz olay şudur.
Ünlü Özbek atasözünün çok güzel bir sözü vardır. Kainatta iki güzergah var derler. Biri uzayda Samanyolu, biri de yeryüzünde İpek yoludur. Bakın ünlü Özbek atasözü ne kadar güzel değinmiştir. Devam edelim. Bu dönem Çinliler Hun saldırılarında ya da Türk saldırılarına karşı gelemiyor. Ve ne yapmıştır? Türk saldırılarından korunmak için Çin Seddi'ni inşa etmiştir. Tekrar ediyorum, Çinliler Hun saldırısından korunmak için ne inşa etti? Çin Seddi'ni inşa etti. Ama siz gidin bir tane Çinliye sorun. Siz bu Çin Seddi'ni neden yaptınız? Onlar diyor ki biz tanrılarımız adına inşa ettik diyorlar. Devam edelim. Evet, Metehan deyince aklımıza şu gelecektir. Metehan az önce de bahsettik. Türkleri ilk kez tek çatı altında toplayan kişi kimdi? Metehan'dı, daha önceden bahsettiğimiz gibi. Aynı zamanda Metehan ilk kez ne yaptı? Kurultay düzenledi. Kurultay dediğimiz özellik nedir? Danışma meclisidir. Biliyorsunuz devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yere biz ne diyorduk? Kurultay diyorduk. Kurultayda son söz kime aittir? Kağan'a aittir. Bu da kurultayın danışma meclisi olduğunun göstergesidir arkadaşlar. Şunu da söyleyelim. Metehan'ın tahta çıkış tarihi milattan önce nedir arkadaşlar? iki yüz dokuzdur. iki yüz dokuz önemi şudur. Türk Silahlı Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak biliniyor. Tekrar ediyorum. Metehan'ın devletin başına geçtiği tarih milattan önce iki yüz dokuz, Türk Silahlı Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak biliniyor. Devam edelim. Diğer başlığımız arkadaşlar, orduda onluk sistemini kuran kimdir? Metehan'dır. Yani onluk sistemini kim kurdu? Metehan kurdu. Anlayacağınız mantık şudur arkadaşlar. Orduyu onbaşı, yüzbaşı, binbaşı olarak ayarlayan kim? Metehan. Aynı zamanda Kiyok çok e, büyük bir hata yaptı. Bu adam Çinli prenseslerle evlenme geleneğini başlattı. Tekrar ediyorum, Çinli prenseslerle evlenme geleneğini başlatan kimdi? Kiyok'tu. Ve bu Çinli prensesler ne yaptı? Devletimizin içine sızdılar. Casusluk faaliyetinde bulunarak devletimizin yıkılmasına neden olacaktır. Çinli prensesler devletin başına neden oldu. Devletin başına bela oldu diyelim. Devam edelim. Huanyan ve Çiçi. Biliyorsunuz devletler arasında, devletlerin kardeşler arasında ne oluyordu? Taht kavgaları yaşanıyordu. Ve bu taht kavgalarında biliyorsunuz en son halkayı Huanyan ve Çiçi oluşturuyor. Huanyan kurultayda şöyle bir karar aldı ve dedi ki Çin esareti altına girelim. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Huanyan kurultayı topladı. Çin esareti altında kalmayı kabul etti. Ama Çiçi bu duruma tepki gösterdi. Dedi ki biz Çin esareti altında yaşarsak bu bizim istiklalimize ve bağımsızlığımıza terstir.
Esir olmayı, başkasının hakimiyeti altına ya da tabi olmayı utanç ve gülünç olarak gören kimdir? Çiçi'dir. Tekrar ediyorum. Çin hakimiyeti altına girmeyi utanç ve gülünç olarak değerlendiren kimdir? Çiçi'dir. Aynı zamanda Çiçi istiklali ve bağımsızlığını ne yaptı arkadaşlar? Savunmuştur. Notlar. Notlar demişiz arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Milattan önce iki yüz dokuz nedir? Türk Silahlı Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak biliniyor. Tekrar ediyorum. Türk Silahlı, Türk Silahlı Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak biliniyor. Bir diğer madde. Oğuz Kağan Destanımız var arkadaşlar bizim meşhur. Oğuz Kağan Destanı'nda özdeştirilen kimdir? Mete Han'dır. Tekrar ediyorum. Oğuz Kağan'la özdeştirilen hükümdar kim? Mete Han. Mete Han aynı zamanda Tunguzlara toprak vermeyerek vatan sevgisinden bahseden ilk kişidir. Tekrar ediyorum. Mete Han Tunguzlara toprak vermeyerek bağımsızlık, yani daha doğrusu bağımsızlık demeyelim de vatan sevgisinden bahseden ilk kişi Mete Han olmuştur. Aynı zamanda şundan da bahsedelim. Biliyorsunuz arkadaşlar sürekli İpek Yolu hakimiyeti için kiminle mücadele ediyorduk? Çinlilerle. Mete Han Çin'i hakimiyet altına almasına rağmen Çin topraklarına yerleşmiyor. Çünkü neden? Mete Han diyor ki biz kalabalık Çin topraklarına yerleşirsek asimile olacağız. Asimile olmamak için Mete Han Çin topraklarına yerleşmemiştir. Bu da Metehan'ın Türk kültürüne sahip çıktığının göstergesidir. Aynı zamanda bizim bir hükümdarımız daha vardı. Çiçi. Tarihte ilk kez milliyetçi konuşmayı yapan kişi kimdir? Çiçi'dir. Tekrar ediyorum. Tarihte ilk kez milliyetçilik, milliyetçi konuşmayı yapan Çiçi olarak biliniyor. Aynı zamanda şundan da bahsedelim. Mete Han döneminde Çinlilerle yaptığımız bir anlaşma var. Kuzey Şansi Anlaşması sürekli sorularda çıkıyor. Dikkat edelim. Kuzey Şansi Antlaşması'nın önemi şudur. Burayı tamamen düzeltelim. Kuzey Şansi Anlaşması Çinler, Çinlilerle imzalanan ilk yazılı anlaşma olarak kabul ediliyor. Kimin döneminde? Mete Han döneminde. Evet, anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.